Merhaba arkadaşlar. Bugün iki Duba Park'tayız. Ayklas sürücü kursu Karaman. dört Duba Park veya iki araba park nasıl yapılır? Arkadaşlarımız çalışıyor. Aracın duruşu, dubalara duruşu. Burada dubaya girecek. Dubaya yanaştı. Evet. Duruşunu da gösterelim arkadaşlar. Dubanın duruşu bu. Arkadaşlar. Buradan direksiyonu sağ tümden kırıyoruz. Burada sarı çizgi daha basit olsun diye ona göre direksiyonu tümden sağa kırıyoruz arkadaşlar. Güzelce oturması lazım. Sistem bu arkadaşlar. Sarı çizginin üstünde veya içinde olacak. Kaldırıma değmeyecek arkadaşlar. Ondan sonra sola kırıp çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi dörtlüleri kapatıyoruz. Sol sinyali veriyoruz, çıkıyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.